Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu biraz diğer videolarımızdan farklı. Esasında biz bayanları çok fazla ilgilendiren bir konu: kilo verme. Eğer kilo vermek istiyorsanız, ideal kilonuzdan biraz uzaklaştıysanız ya da kilolarınızla sorunlarınız varsa haydi bir bardak suyla yanıma gelin hanımlar. Şimdi ben e, bu pandemi sürecinde maalesef kilo alan kesimlerdenim. Yani pandemi sürecinde kilo aldık ama ben bu kiloyu nasıl verdim, nasıl vermeyi planlıyorum, önümüzdeki e, aylarda da nasıl bir program hazırladım kendime, bunlarla ilgili bir seri başlatacağım. Eğer bu videoya çok yorum ve beğeni gelirse. Arkadaşlar bir hafta üç kilo verdim. Bir haftada üç kilo benim için e, iyi bir kilo kaybı. Neden? Çünkü kırk altı yaşındayım. kırk altı yaşında insanlar e, kolay kilo vermiyorlar. yirmili yaşlarda sadece bol su içerek ve biraz da yürüyerek kilo verebiliyor idim. Ama şu an <laughs> vermiyorum. Veremiyorum. Bunun için neler yapıyorum? Çok e, böyle her şeyi yiyerek esasında bir e, diyet programı hazırladım kendime. Çünkü ben küçüklüğümden beri hani e, kilosunu kabul etmeyen, hep kendisini balık eti kıvamında e, tanımlayan e, kişilerden biri olduğum için e, dolayısıyla iyi, iyidir yani yemeklerle, tatlılarla, unlularla, daha doğrusu hamur işleriyle aram. Dolayısıyla böyle belirli saatlerle belirli rutinleri yemek, hatta böyle özen göstererek hazırlamak, işte salatalar, e, haşlanmış yiyecekler, bunlar çok da bariz bana uygun değil. Maalesef uygun değil. Keşke öyle yapabilsem, sağlıklı yaşayabilsem. Bunları çok fazla yapamıyorum normal gündelik koşuşturmalarımın arasında. O yüzden lafı hiç uzatmadan ben ne yapabiliyorum bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bir hafta boyunca e, bu aralıksız diyetini uyguladım. Aralıksız diyetini nasıl uyguladım? Kendime göre uyarladım esasında. sekiz saat yedim. Her şeyi yedim bu sekiz saatte. Sabah kahvaltısını çok iyi e, bir sabah kahvaltısı yaptım. Hemen onun sonrasında da yaptığım işlem o sekiz saat içerisinde yediklerimi yedikten sonra hiçbir şey yememek oldu. Sadece sıvı tükettim. Yani bu şekilde esasında yirmi dört saatin on iki saati on iki saati yiyip on iki saati vücudumun metabolizmasını yakmasını, yediklerimi, yağları tüketmesini beklemek yerine ben sadece sekiz saat e, yiyerek hem midemi küçülttüm, hem de hani oruç diyeti de diyenler var, hem de e, diğer zaman dilimi içerisinde vücudumun yağlarımı yakmasını sağladım. Bunun için ekstra ne yaptım? Spor yaptım mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Instagram'da da daha önce kilo e, kaybettiğim zaman, kilo verdiğimde bana sorulan sorularla yola çıkarak bu videoyu hazırlamak istiyorum. Spor yaptım mı? Açık söyleyeyim arkadaşlar. Sadece iki gün yürüyüş yaptım. Bir saat.
E, böyle çok tempolu da bir yürüyüş değildi. Tam şu an esasında ben kilo vermek için nasıl bir program uygulamalıyımın e, peşindeyim. Çünkü ben kışın kilo alıp yazın yüzerek zayıflayanlardanım. E, böyle hunharca yazın yüzüyorum ve yedi sekiz gibi bir e, kiloyu çok rahat bir şekilde bir ayda, bir buçuk ayda verebiliyorum. Yüzme bu konuda çok iyi ama şimdi spor salonuna falan da gidemediğim için, korktuğum için salgından kaynaklı kendi e, kendime uyguladığım e, diyeti sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. sekiz saat yiyoruz arkadaşlar. sekiz saat sonra yemeği kesiyoruz. E, en enerjili olduğunuz, yani gerçekten e, rutin olarak işlem yaptığınız saatler aralığında yiyin lütfen. Yani ben şöyle yapıyorum. Sabahleyin on buçukta kahvaltı yapıyorum. Saat sekiz buçukta kalkmama rağmen on buçuğa kadar kahvaltı yapmıyorum. Hiçbir şey yemiyorum. O sırada sadece su, hatta limonlu su tüketiyorum. Saat on buçukta hafif bir kahvaltı yapıyorum. Genelde e, peynir, zeytin, yumurta gibi enerjisi bol e, yiyeceklerden alıyorum. Kesmiyorum. Ekmek bir dilim yiyorum. E, yani zaman zaman iki tost dilimini e, tost makinesinden geçirip de yediğim oldu. Yani bir tost kıvamında diyebilirsiniz. Bir küçük tost da diyebilirsiniz siz. Ondan sonraki öğünlerimde normal yiyorum. Akşam öğünümü saat altı buçukta yapıyorum. Akşam öğünüme çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Akşam kesinlikle yağlı, hamur işi ve e, beyaz gıdalardan uzak duruyorum. Gerçi ben bu hani sekiz saat içerisinde de uzak durdum. Bu e, üç beyaz şeker, tuz ve un esasında ben buna pirinci de ekledim. Pirinci de hayatımdan çıkarttım. Çocuklar yerken böyle saf saf bakıyorum. Canım çekiyor. Evet çekiyor ama şu an yemiyorum. Çünkü istediğim kiloya geldikten sonra yavaş yavaş onu da e, diyet programıma koyacağım. İkişer, üçer kaşık olarak ekleyeceğim. Çünkü salgın sürecindeyiz. Kendi e, mekanizmamızı e, kesinlikle e, bozmamamız gerekiyor. Önceliğimiz sağlığımız. O yüzden çok böyle e, delice, hunharca beni e, enerjimi düşürecek, zinde hissettirmeyecek bir e, kesinlikle diyet uygulamak istemiyorum. Acayip bir spor da yapacak modda değilim maalesef. Dolayısıyla hani şu bir gün karantina biterse şu kapıdan geçecek boyutlarda olmak istiyorum. Evet, yani hala var arkadaşlar. Farkındayım ama gördüğünüz gibi biraz kilo verdim. üç kilo verdim. <laughs> üç kilo verdim. Bu kiloyu nasıl verdim? Biraz daha fazla vermem gerekiyor. Şurada biraz fazlalıklarım var. Bunları da nasıl vereceğim? Şimdi tekrar ediyorum. Ben e, üç beyazı tamamen bıraktım. Bunu herkes biliyor ama acayip su, e, su ekledim buna arkadaşlar ve sıvı gıda. Bu sekiz saat içerisinde her şeyi yiyorum ama ben Dikkat ediyorum. Mutlaka salata koymaya çalışıyorum. Yeşillik, e, mümkün mertebe yeşillik yemeye çalışıyorum. Daha doğrusu sebze yemeye çalışıyorum. Şu an kış mevsimi olduğu için çok fazla hani böyle farklı farklı yapabileceğiniz e, şeyler yok. Sebzeler de yok maalesef. Dolayısıyla ben böyle mümkün mertebe az yağda pişmiş fırın yemekleri tercih ederek normal rutin e, programa devam ediyorum. Ama kesinlikle hamur işleri tarzı yiyecekleri bıraktım. Hamur işi, şeker ve tuzla artık işim yok. Bir süre yok. E, kendi çapımda bir, bir buçuk ay gibi istediğim kiloya erişene kadar bunlardan uzak duracağım. Daha sonra da haftada bir gün e, kendimi ödüllendirerek, ufak ufak ödüllendirerek, midemi böyle büyütmeden bir e, program hazırlayacağım kendime. Dilerseniz bu programı da birlikte hazırlatı, e, hazırlayabiliriz. Arkadaşlar burada kilo vermemi sağlayan e, şeylerden bir tanesi de smoothie aldım. Smoothie blender. Esasında bu yazın çok fazla rövanştaydı biliyorsunuz. Bunu neden aldım? E, içeceklerle bir öğünümü geçiştirmek istiyorum. Çünkü iki öğün yiyorum ben. Sabah on buçuk, e, akşam da altı buçukta. altı buçuktan sonra kesinlikle bir şey yemiyorum. Sadece çay, işte e, meyve suyu ama kesinlikle e, sıkılmış meyve suyu ya da smoothie bir e, bir smoothie içiyorum. Smoothie de genellikle böyle enerjisi ve bol tutacak, hani böyle tatlı krizimi engelleyecek çilekli falan tarzda e, smoothie'lerle geçiştiriyorum. E, bu durumda isterseniz evdeki blenderınızdan ya da bir smoothie cihazından, smoothie blenderından ya, ya da destek alabilirsiniz. Bu e, videoya çok fazla yorum gelirse smoothie blender ile yapmış olduğum kilo e, vermeme yardımcı olan detoks içeceklerimden de e, sizlere hazırlayacağım arkadaşlar. Peki, onun haricinde bir saatlik e, bu yürüyüşümde hangi tempoda çok hafif başladım? Hangi tempoda başladım? Çok hafif başladım çünkü e, ben yani aylardır <laughs> zaten kesinlikle e, yapmıyordum spor. Sadece yüzüyordum dokuzuncu aydan beri. Evet, Eylül ayından beri yüzmüyorum. Yüzmediğim için, herhangi bir sporda yapmadığım için bu süreç benim için biraz zor oldu. Sadece haftada iki gün çıkabildim. Ee, önümüzdeki hafta itibariyle, yani bu hafta, bu pazartesi itibarıyla planım haftada dört güne çıkartmak. Yani bir gün yürüyüp bir gün yürümemeyi düşünüyorum. Bu şekilde de en azından e, vücudumu bir dengede tutacağım. E, daha sonra eğer vücudum istediğim kıvama gelirse de tekrar haftada üçe indirebilirim ya da ikiye indirebilirim. Peki siz kaç kilosunuz? Kaç kilo erişmeyi hedefliyorsunuz? Neler yapabiliriz? Daha önce bu pandemi sürecinde Haziran ayında başladığım diyette kilom e, kaçtı? elli dokuzdu arkadaşlar. E, oradan elli bire kadar sekiz kilo düşmüştüm sadece bir buçuk ayda. Çok hızlı bir diyet yapmıştım. Orada şöyle bir avantajım vardı.
E, yüzüyordum dediğim gibi. Aynı hızla bir kilo kaybı veremeyeceğimi biliyorum. O yüzden benim şu an hedefim sadece beş kilo. Ben şöyle yaptım. E, kaç kiloydum bu bir hafta içerisinde <laughs> onu söyleyeyim. Utanıyorum. Beni bilenler gerçekten şaşıracaklar. Çünkü iki çocuğum var. kırk altı yaşındayım. Hayatımda e, altmış bir kiloyu görmedim. Evet, ben bu altmış bir kiloyla e, diyete başladım. Daha doğrusu altmış buçuktu. altmış e, buçukla başladım. Şu an elli yedi buçuğum. Yani üç kilo verdim. elli yedi buçuk kiloyum. Nasıl tartılıyorum? Sabahleyin e, kalktığım zaman e, tuvalet ihtiyacınızı giderdikten sonra tartılıyorsunuz. Bu şekilde de almış olduğunuz bir kilo e, e, su vesaire varsa onlar da vücuttan arındıktan sonra net kilonuza erişebilirsiniz. Her sabah aynı saatlerde genelde aynı kıyafetlerle tartılmaya özen gösterin. Arkadaşlar bu diyette benimle birlikte birbirimize destek olmaya var mısınız? Çünkü diyetin en ama en zor işlerinden bir tanesi kendinize bir arkadaş bulmak bence. Nasıl yapacağım? Birbirimizi motive etmek için e, bana destek olmaya ne dersiniz? Hadi birlikte gelin. Başlasın bu seri. Hadi bakalım. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.